Merhaba arkadaşlar. Herkese sevgiler, selamlar. Bugün yine bir açılımla beraberiz. Kolektife niyetlerimizi alacağız ve diyeceğiz ki ilk önce niyetimizi alalım. Hayatıma yeni birisi gelecek mi? Bunu sevgilisi olmayanlar, eş isteyenler, hayatına sevgili isteyenler, arkadaş isteyenler, güzel bir dostluk isteyenler. Herkes kendi niyetini alsın. Birim ve bütünün hayrına olmasını niyet ediyorum. Ve diyorum ki hayatıma yeni birisi gelecek mi? Güzelliklerle mi gelecek? Hoşluklarla mı gelecek? Bir soralım bakalım. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olup beni takibe alırsanız çok sevinirim. Alma verme dengesini bu şekilde de eşitlemiş oluruz. Ben de bu şekilde mutlu olurum. Evet, soralım bakalım. Hayatıma yeni birisi girecek mi? Evet arkadaşlar, harika. Tılsım dörtlüsü, kupa onlusu ve güç kartımız geldi. Evet, hayatımıza çok güzel e, yenilikler girecek, güzel dostlar girecek, güzel bir sevgili girecek, iyi bir arkadaş girecek ama en çoğunlukta yani böyle hmm, sanki şu şekilde söyleyeyim, sevgiliye daha ağırlık basıyor gibi. Ee, hayatında kimse olmayanlar, sevgili isteyenler eğer bu niyeti aldıysa evet çok güzel, ciddi, sağlam, e, sağlıklı bir ilişkiye bir başlangıç yakın zamanda atacaklar diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Tekrar da söylediğim gibi kanalıma abone olup beni takibe alırsanız, beğenilerinizi benden eksik etmezseniz sevinirim. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.